Evet Merhaba sevgili dostlar. Yine çok kısa bir video. Sabah uyuyamadım. Ee, erken uyandım. Sorusu bitmiyor ki vatandaş. Gösterdiğimiz her şeyi bir daha, bir daha, bir daha. Ee, dün bir arkadaş yorum yapmış. işte tarlada kışı çıkarmış bir bitki var mı? Aha aha. Tarlada kışı çıkarmış bir bitki. Aha aha tarlada kışı çıkarmış bitki. Burası tarla bak. Gördüğünüz gibi tarladayız. Kışı çıkarmış bitki kışı çıkarmış bitki kışı çıkarmış bitki kışı çıkarmış bitki kışı çıkarmış bitki. Evet kışı çıkarmış bitki. Yani tarlada kışı geçirmiş bir bitki üzerinden kış geçmiş ne olmuş bahar gelmiş efendime söyleyeyim ee, tekrar bitki canlanmış ve merhaba demiş hayata kar beslenmeleri devam ediyor ee, Mart ayının sonuna geldik artık bitkilerin tarladaki reaksiyonunu gösterdim. Zaten yakın bir zamanda televizyonda da çekim yaptım. Onları da gösterecekler. Tarlada kışı atlatmış. Tarlada kışı atlatmış. Artık bırakın kışı atlatmayı. 25 santim olmuş bitki. Eksi 9'u gördük İzmir'de. Buna rağmen tarlada kış atlatarak Bitkiler yoluna devam etmiş. Bizim için Nevruz başlamış. Çok şükür mutluyuz. Hoşçakalın.